2, 1.
Efendim yepyeni bir Kim Haklı bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldin Hande.
Hoş bulduk ama haksızsın çünkü yepyeni.
You are... Hoş gelmedin mi?
Hayır, yepyeni değil.
<laughs> Buna da itiraz etmezsin ya.
Yepyeni değil. Kim Haklı'nın en güzel programı. Çünkü 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı haftasındayız.
Cumhuriyet haftasındayız, Coşku haftasındayız.
102. yılı kutluyoruz ve işte haklıyım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Yani gerçekten çok hani hepimizin çok şanslı olduğu bir konu bir kere.
Aynen öyle.
Cumhuriyeti ve işte onu bize getirdiği tüm yaşam standartları gerçekten de kutlanmaya değer bir haftada keyifliyiz.
Evet. Aynen. En büyük şansımız da Mustafa Kemal Atatürk.
Her zaman, her zaman.
Her zaman sevgiyle, saygıyla anıyoruz ve işte enteresan konularımdan biriyle geliyorum diyeceğim ki biraz ipucu verdik esasında.
Evet. Evet.
Bugün konumuz şans.
Ha bunu sen öyle oradan da oraya bağladın yani.
Tabii tabii.
Ya işte bir de şey dersin şimdi.
<laughs>
Ne güzel bağladım değil mi? Ne kadar haklı bağladım. Ya sürekli haklıyım, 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 haklıyım.
Bunun için yaşıyorum ya.
Herkes diyor ki ya bu kız diyorlar sürekli haklı olduğunu söylüyor ama bir şey söylemiyor. Çünkü sadece haklı olduğunu söylüyor diyor.
Bunun için yaşıyorum, bunun için nefes <laughs> alıyorum.
Evet.
Yani haklı olmak amaçlı. Neyse, zaten önceden belli olsa da yine de konuşmak lazım. Biraz konuşalım.
Evet.
Benim sana bu konuyla ilgili sorum şu. İnsan şansıyla mı doğar yoksa şansını kendisi mi yaratır?
Yani insan şansıyla yani doğmak başlı başına bir hani <laughs> şans diyelim. Hani başlangıç tulumbanın suyu diyelim.
Tabii dünyaya gelmek o bir şans.
Tamam.
Aynen.
Ondan sonrasını artık kendisi tabii ki yaratır. Yani belli bir aile yaşamı var hayatımızda. Tabii ki senin o oradaki harmanlanman, oradaki aldığın çocukluk, gençlik bilgileri, donanımı ama bir yerden sonra artık bütün şansını kendin yaratırsın Hande.
Vallahi ben doğduğun yer kaderindir olayına çok inanıyorum. Bu aileyle tabii ki çok alakalı bir şey ama esas doğduğun yer doğduğun ülke mesela.
Ya bir kere şimdi bak ne mesela yani ne değiştirecek?
Yani mesela az gelişmiş bir ülkenin ücra bir köyünde, kasabasında doğmakla bir çocuğun Londra'da doğmasının arasında fark olduğunu sen de takdir edersin.
Hı hı. <laughs> Yani az gelişmişle nereyi kastettiğini bilemiyorum.
<laughs>
Hani sen
Az gelişmiş Afrika'nın bir köyü diyelim, kasabası diyelim.
Afrika'ya bağlı direkt bir <laughs> evet. Nereye bağlısınız köy olarak? Afrika hocam biz. Tamam ama şimdi bak hayattaki başarı hikayelerini bir hatırlar mısın insanların? Dünyanın her ülkesinde, dünyanın en ücra köşelerinde hep bu hikayelerle doludur. Ben işte şöyle bir ücra köyde şu kadar olumsuzluklarla doğdum.
<laughs> Olabilir.
Ondan sonra da ben işte o zaten yokluktan üretir insan. Ki istisna.
İstisnalar kaideyi bozmaz ama oradan kaç kişi çıkıyor, o kişi sadece haber oluyor.
Sana kaç kişi lazım ya Allah Allah.
Ya bizim ülkemizde de var. Çocuk işte diyelim ki burada daha çok imkanı olan çocuklarla aynı eğitimi almıyor. Doğu'da, Doğu Anadolu'da çok güzel üniversiteleri kazanıyor. Çok başarılı oluyor. İşte yurt dışında bizi temsil ediyor, gidiyor. Ama bu bir tane iki tane onun haberi yapılıyor. Geri kalan insanlar aynı eğitimi alamadığı için oldukları yerde kalabiliyorlar yani.
Peki tamam peki mesela bir başarı skalası kurarsak mesela senin dediğin o gelişmiş bir ülkede doğan Atıyorum 10 milyon çocuktan 10 milyonu da böyle profesör mü oluyor? Orada da sefiller oluyor, açlar oluyor. Hayat bu insanların kendi hayatını yönetmesiyle alakalı. Yani nasıl çok imkanları düşük bir yerde o coğrafya kaderindir dediğin sözle beraber buna rağmen kendini bir yerlere taşıyanlar, başarılı olanlar varsa değil mi?
Var, mutlaka var.
Var.
Var, var.
Ama bütün imkanlar önüne serildiği halde manyak manyak yaşayıp hayatını duvara toslayan da çok oransal olarak baktığın zaman.
Yani var ama sonuçta belli imkanlarla yaşadıkları belli bir ülkede belli insana olan değer olsun, belli şeylerde belli hizmetleri aldıkları için yine belli yerlere geliyorlar diye düşünüyorum.
Olmaz.
Sonuç olarak hepsi sefil perişan olmuyor ama diğer taraftaki insanlar yokluktan dolayı birçok şey yapamıyor.
Tamam bak. Bak.
Bir arka mahalleye bile gidemiyorlar yani.
Tamam güzel de bak. Şimdi elinde un var, yağ var, şeker var. Ne yaparsın? Helva yaparsın. İmkanı olmayan yerde helvamı yaptım. Öbürü ne yapıyor? Un var, yağ var, şeker var, altın tozu var, işte bilmem ne meyvesi var, onun üstüne konduruyor. Ama ne yapıyor? Helva yapıyor. Yani sen şimdi hedef, yani hayatta hedefini, ne yapmak istediğini bilen birisiysen şansını da kendin yaratırsın. Yani öyle ben burada doğdum diye sen dosyayı kapat, hiçbir şey yapma.
Hayattaki hedeflerini belirlemesi ve bir takım şeyleri bilmesi, o yönde kendini eğitmesi, ilerlemesi için de yine bulunduğu yer, bulunduğu ülke, o aile gerekiyor. O insanlar belki bazı 20-30 tane çocuk doğuran insanlar var. Çocuğun adını hatırlamayan adam var yani. O adam nasıl bakacak, hepsine aynı imkanları verecek, aynı eğitim verecek de çocuk hedef belirleyecek, o hedefe doğru gidecek.
Tamam. Tamam ama oradan bir tanesi mesela 30 tane çocuk oluyor ya.
Öyle bir şey var mı? Evet.
Bir tanesi yırtılıyor gidiyor, ticaret atıyor, çok başarılı oluyor.
Ama işte diyorum sana, istisnalar kaideyi bozmaz.
Asıl burada istisnalar kaideyi belirliyor. Yani şansını kendin yaratırsın. Bak bu 29'u Hande'ye inandılar, haklı zannedip kaderlerine razı oldular. Biz bu imkanlarda doğduk. 29 kardeşimle ben ekmeği anca ağzıma atsam anca idare ederim dedi. Bir tanesi dedi ki Polat haklı ya. Polat haklı, ben gideceğim. İşte gündüzleri okuluma gideceğim. Gece sabah 3'e kadar otogarda çaycılık yapacağım dedi. Ekmeğini taştan çıkardı, okulunu ödedi, bilmem ne yaptı. Ne yaptı? Şansını kendi yarattı. Burada asıl şansımızı kendimizin yaratabileceğinin ispatı azınlık bizim için referans.
Bir de bak 30 tane çocuk dedin, açlıktan ölen insanlar var, daha belli bir yaşa gelemeyen insanlar var. O da doğdu diye bir kere baştan kaybediyor. Bir kişi kendi şansını yarattı diye doğduğu yer kaderi olmuyor yani.
Tamam, biz şimdi neyi arıyoruz mesela? Hani
Ben şansın olduğuna inanıyorum diyorum doğuş itibariyle, doğuştan.
tamam mesela daha o zaman daha anne karnında da kaybedilen bebekler var. Çok şanssız.
O zaten dünyaya gelememiş, yapabilecek bir şey yok.
Şimdi sen işin travmatik yerini arıyorsun. Yani bizim hikayemiz o değil. Bizim hikayemiz dünyaya gelmiş, yaşamış, tamam mı?
Evet.
Belli bir hayatın içinde belli bir olgunluğa erişmiş, yetişkinlik aşamasına gelmiş. O andan itibaren kendini nasıl konumlandırıyor? Kendini şansa göre nasıl konumluyor? Mesela hani şey gibi düşünelim.
İkimiz de şansımızı test ediyoruz. Piyango bileti ben alıyorum, tamam mı?
Evet.
Sen hiç bilet almıyorsun.
O zaman zaten benim kazanma ihtimalim olmaz. O ayrı bir şey.
Demek ki ben ne yapıyorum? Piyango bileti almak da bir eylem. Şansımı yaratıyorum. Olasılığı oluşturdum. Belki amorti bile kazansam, tamam mı? Ama amorti bile çıksa biletimi telafi ettim. Son 3 rakamından bir şey kazansa kâra geçtim gibi düşün. Yani şansa doğru sen adımlarını attığında şans senin zaten bir yer etrafında dolanan bir şeydir.
Hiç gelmiyor bazılarına.
Şans insanın etrafında dolanır arkadaşlar. Yani her yer şanstır.
Hayır.
Gökten şans yağar ama Hande'ye inanırsan.
Bazı insanlara hiç ama hiç o şans gelmiyor. Senelerce emek verdikleri meslekleri var. Dediğin şurada doğru. Evet, o çalışmak daha sonrasında önüne gelen şans ve o ikisi birleştiğinde o insan gerçekten de güzel bir yere taşıyabiliyor işini. Ama hiç önüne gelmeyen var yani o şans.
Ama hayır.
Asla elde edemeyen var.
Bak şuna konuşabiliriz bak. Şansını kötü değerlendirmek de ayrı bir şey. Yine o da bireysel bir şey.
Ya onu bilmiyorum ama birçok yani tabii ki kötü değerlendirmek kötü.
Yani
Elinden geleni yapman gerekiyor. Belli bir birikimin olması gerekiyor.
evet.
Bir meslekle ilgili bir şey yapıyorsun. Sana o şans veriliyor ve kendini kanıtlıyorsun sonunda.
Tamam.
Kötü değerlendirmek de o kişinin sorunu. Ama ben önüne hiç şans gelmeyenlerden bahsediyorum. Bu da var yani.
Ya öyle biri yok dünyada. Yani bir kere daha dedik, daha dünyaya gelişinle beraber zaten sen şans hikayesini büyük bir şansla, bilmem kaç milyonda bir olasılıkla ve kendi çabanla, hız, sürat, hani buraları <laughs> hatırlayalım, biyolojiye girmeyelim.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? Ha, tabii evet evet. Çabalar falan. Çok şans mı sence peki dünyaya gelmek?
Tamam, yine kendi işte bak şans yok yani Allah Allah.
Hayır, dünyaya gelmek şans mı? Güzel bir yer mi dünya? Ben pek memnun değilim.
Yani nereye gelecektin? Alternatifin neydi mesela? Ya yanlış yere geldik ya.
Yokken yoktum zaten. Yokken yoktum zaten.
Ya yanlış.
Hiç gelmeyecektim.
Tamam.
Yani mesela doğduğum yıldan önce var mıydım?
Sonuçta bak.
Yoktum. Şimdi olay varoluşa gidecek burada.
Tamam. Senin
Varoluş sancısı çekmeye başladım ben sinirden. Çünkü sen çok fazla bir şeyler <laughs> söyledin. Bana fenalık gelmeye başladı.
bak senin de benim de, tamam mı? En önemli alameti farikamız zaten var olmak. Yani biz var olduğumuz andan şanssızsak bile var olmamız gerekiyor bir şansla önce.
Evet.
Buna bir şey demiyorum. Şans var. Ve bu şansı iyi değerlendirmişiz. Mesela hayatta kalmışız. Bu yaşa gelmişiz, değil mi? Bunların hepsi...
Hayatta kalmak bizle alakalı değil. Yani öleceğin zaman ölüyorsun. Bunu durduran bir şey biz değiliz yani hayatta kalmak.
Ya sen...
Hayatta kalmışım diyorsun.
Hayır,
Yani o tamam şey de.
sen diyorsun ki kimseye şans, herkese şans verilmiyor. Herkese şans doğarak veriliyor zaten. Bundan sonra elindeki malzemeyi nasıl kullandığınla alakalı.
O
Onu anlatmaya çalışıyorum.
tamam, dünyaya gelmeyi, doğmayı, dünyada bulunmayı bir şans olarak görüyorsan öyle olabilir yani.
Evet. Başlangıç şansı bu. Bu şansı aldın mı? Dünyaya geldin mi?
Evet.
Ondan sonra dünyaya bakacaksın, şöyle bir döneceksin, diyeceksin ki ey dünya, sen bana neler vaat ediyorsun?
İşte bunu diyebilmek için bile belli bir yerde doğmuş, belli bir eğitimde bulunmuş olman gerekiyor. Önce ailede, sonra yaşadığın toplumda, sonra kendini geliştirmen. Herkes bu gelişime gelebiliyor mu bu gelişim noktasına diyorum sana.
Şimdi o zaman sana şunu soracağım. Mesela dedin ya az gelişmiş bir ülkenin bilmem itilmiş bir köşesi falan diye böyle acıklı acıklı anlattın ya.
O ne öyle? <laughs> Açıkla açıkla.
Tamam, soruyorum sana.
Şimdi mesela biz 500 kişilik bir köyde yaşıyoruz. Afrika'da senin dediğin o köyde yaşıyoruz.
Tamam, hep beraber oradayız.
20 tane genciz, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra ama bizim köyümüzün bağlı olduğu Afrika'nın ilk bir ilçesinde de atıyorum gece bekçiliği işi çıkıyor.
Evet.
Ben tabii şansının peşinde olan biri olarak arada bir kasabaya gidiyorum. Fırsatlar var mı diyorum falan. Ondan sonra bir gün diyorlar ki gece bekçisi olacak eleman arıyoruz. Ben, ben, ben diyorum, tamam mı? Hop giriyorum. Şimdi köyde ne diyorlar? Polat diyorlar çok şanslı. En azından işi var gücü var bak. Artık ekmeğini kazanıyor kendi. Bana şanslı diyorlar. Halbuki şansı kim yarattı? Sen köyde böyle hala manzara izlerken ben ilçede alın teri döküp sokak sokak geziyordum yani o bekçilik haberini öğrenmek için. Örnek veriyorum. Dolayısıyla bak senin
Evet, ilginç. <laughs>
şansını kendin yaratma gibi bir görevin var zaten.
Yani şans, kader, olasılık bunlar var. Bunlar da birbirini takip eden şeyler. Evet, insanın kaderi var, belli bir çizgi var diyorlar. Bunun içerisindeki duraklar tamamen senin söylediğin şeylere bağlı. Ama ben yine de baştaki tezimi savunuyorum. Ne olursa olsun insanın hayata başladığı yer çok ama çok önemli.
Peki.
Çünkü dünyada herkes aynı şartlarda yaşamıyor. İşte en son yaşanan olaylar mesela savaş. İnsanlar orada hayatıyla ilgili ne yapabilirdi, ne yapabilirdi? Açlıktan bile ölenler oldu. Birçok insan maalesef hayatını kaybetti.
Peki.
Küçücük çocuklar.
Senin ipini çekmek zorundayım artık. Çünkü bu konuyu açtığın yerden vurmak zorundayım seni. Gerçeklerle yüzleştirmek zorundayım. Ne dedin daha açılışta?
Ah, hemen yüzleşeyim bakayım.
Dedik ki Cumhuriyet bizim şansımız dedik, değil mi?
Evet.
Şu aldığımız nefes, özgür nefes.
Evet. Evet. Biz çok şanslıyız.
Mustafa Kemal Atatürk bizim şansımız dedik.
Evet öyle.
Peki Mustafa Kemal Atatürk bu cumhuriyeti şansa mı bıraktı?
Mustafa Kemal Atatürk bambaşka bir insan.
Tüm coğrafya kaderdir kardeşim yani.
Ben bizim coğrafyamızdan bahsetmedim. Az gelişmiş ülkelerden bahsediyorum.
Tamam da iyi de o zamanki coğrafyamızda dünyanın 7 düvel üstümüze geliyordu.
<laughs> Peki kaç tane Mustafa Kemal Atatürk var dünyada? Böyle bir istisnayı herhangi bir insanla zaten kıyaslayamayız. Allah aşkına yani.
İşte zaten herkes Mustafa Kemal Atatürk olacak demiyorum. Ama bu bir rol model. O öyle bir zeka ve vizyon koyuyor ki o cumhuriyeti kuruyor. Sen de birazcık o kendi zekanı ortaya koy da küçük bir butik aç bari yani. Hani bir şeyi sen de başlat.
Peki
Ne bileyim git bir yerde bir işe gir. Hani insanlar için söylüyorum. Bu
ben daha büyük şanslardan bahsediyorum belki. İnsanlar bir işe giriyor ya da girmiyor, onu bilemeyiz de.
olabilecek bak o dönem olabilecek en şanssız ortamda
Evet, o dönem için öyle.
ama doğru bir fikirle, doğru bir önermeyle, doğru bir bütünleşmeyle, halkıyla, milletiyle ne yaptı? Cumhuriyeti kurdu. Şansa bırakmadı işi. Sağlam, doğru, değil mi?
Çok iyi. Evet, ona bir şey diyemeyeceğim.
O yüzden sen de kendi hayatındaki küçük hikayende bu devrana göre orantıladığında sen de şansa bırakmayacaksın. Sen de şansını zorlayacaksın. Şansıma düştü deyip kabullenmeyip üstüne üstüne gideceksin. O yüzden insanlar kendi şansını kendi yaratırlar.
Yani ben <laughs> kendi tezimi tabii ki yine savunmak durumundayım.
Ben sana kıyamam. Senin başka çaren yok zaten.
Yani.
<laughs> Yani ne yapıyorsun?
Peki sence en büyük şans nedir bir insan için?
En büyük şans yani başlangıç şansını söyledik.
Nedir?
Onun dışında
Onun dışında söylüyorum. Bir insanın için en büyük şans nedir hayatta? Ya da herkes için farklı mıdır?
yani Allah insanı hep iyi insanlara denk getirsin deriz.
<laughs> Evet, çocuklar için özellikle biz belli bir yaşa geldikten sonra hep çocuklar için bunu söylüyoruz.
<laughs> Önce en önemli şans çok iyi bir anneye babaya denk gelmek mesela.
Evet.
En iyi şans çok iyi bir öğretmene denk gelmek mesela.
Evet.
Ve en iyi şans kendinin kim olduğunu bilmek mesela.
Ha. Bütün bunların olması için de benim dediğim yere geliyoruz işte.
Nereye?
Doğduğun yer kaderindir olayına.
Ne oldu şimdi?
Belli bir aile, iyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir öğretmen ve sen bütün bu bilgileri alıyorsun, özümsüyorsun. Sonrasında da ne yapıyorsun?
Ya sen bana burada bak şimdi.
Kendi hayallerini gerçekleştirmek için, ideallerin için bir yol çiziyorsun. O yoldan gidiyorsun. Gördüğün gibi haklıyım.
Bak biraz daha beni zorlarsan ben ortalama bir Türk dizisi senaryosu çıkarmaya başlayacağım.
<laughs> Bak yine bana döndük. <laughs>
Çok kötü şartlarda kötü ailesiyle yaşayan kahramanımız 18 yaşına geldiğinde meydan okur ve der ki ben bu hayatı kabul etmiyorum. Gider işte Topkapı'da otogarda yatar. Ondan sonra o yıllarda geçiyor hikayemiz şey bir hikaye.
Ha tabii doğru, anladım, tamam. Evet.
Ondan sonra efendim orada işte seyyar satıcılık yapmaya başlar.
Otogarda çalışır.
Daha sonra işi büyütür, kamyonet alır, işte bu sebze halinden meyve falan alır getirir. Şimdi de Türkiye'nin en büyük zincir marketi olmuştur.
O da hep Yeşilçam'da oluyor.
Al sana. Ay,
O da hep eski filmlerde oluyor. Dizilerde oluyor.
hayır, hayır.
Aman Allah'ım, dizilerde zaten en zengin insana gidiyor.
Onların ya
Ondan sonra işte en fakir kız aşık oluyor. Oradaki kişi mutlaka işte önce limon satıyor, sonra market oluyor falan.
evet.
Bunlar biraz daha fazla dizilerde oluyor.
Onlar neden var biliyor musun?
Normal hayatta var ama çok az.
Tamam.
Çok az.
Ya ben sana zaten önüne gelen herkes şansını süper değerlendirip şahane şansın yere gelir demiyorum ki. Yani sen şimdi doğuştan şansın olduğunu, hani doğuştan şanslı olmakla, evet, evet.
Evet, aile bir şans, öğretmen bir şans, kendini bütün bunlarla yetiştirip sonra yolunu çizmen, bunlardan dolayı sana gelen bir şans.
Mesela tamam.
Bu da işte belli yerlerde maalesef olamıyor. Oradan çıkan bir kişi bunun örneği olamaz yani.
Tamam da bu bir kişi, biz bir tane hikayeden oradan başka birini cımbızladığımızda başka bir şansını kendisi yaratan.
Sen şimdi haklı olmak için tabii oradan cımbızlarsın, buradan cımbızlarsın, toplarsın bütün hepsini, olmaz.
Ya bak sen şimdi radyo programcısın değil mi? Televizyon programcısın.
Evet, evet, yaptım bunları.
Şimdi senin hayat hikayene bakarsak, tamam mı? Sana şans gibi görünen aslında pek çok şeyi nasıl senin söküp aldığını hatırlar mısın bir?
Hatırlarım, mazi kalbimde bir yaradır.
Evet. <laughs> Evet.
Ben ağlayarak ayrılmak istiyorum.
Evet.
<laughs>
Sen kazıdın aldın. Ben kazıdım aldım. Yani evet.
Yani bazı zamanlarda olmadığı zamanlar, şansın yaver gitmediği zamanlarda oldu.
Evet. Evet. Yani mesela bu radyo programcılığı bana şey <laughs>
Ben mesela hep maaşımı kazıyıp aldım. Ben nerede çalıştıysam 6 ayda bir maaş ödediler bana.
maaş alabilme.
Ben 8 Ben 8 ayda bir maaş aldığımı, maaşımın dilencisi olduğum günleri bilirim, acı çekiyorum şu an.
Tamam. Hande bırak şimdi bu acıklı hikayeleri.
<laughs>
Ya maaş almak bir şans kategorisine girmiyor yani. <laughs> Hani, tamam mı?
Aa niye, para şans değil mi?
Hayır, maaşını alamamak şanssızlık olabilir öyle bir.
Bak çok güzel bir laf. Para sence şans değil mi bu zamanda? Para sahibi olmak, parayı, güzel bir para kazanmak, hak ettiğin bir parayı almak ve belli bir seviyede yaşamak.
Değil canım.
Bak yoksulluk sınırı bile neredeyse 90 bin liraya dayanmış yani.
Çok güzel bir detay. Çok çok güzel bir şey söyledin. Hak ettiğin bir parayı almak dedin değil mi?
Evet, hak ettiğin parayı almak.
Hak etmek, şansını zorlamak, şansını yaratmaktır. Hak etmediğin zaten istiyorsan sen oh ne güzel ne ala.
Ama bir sürü insan kendi mesleklerinde maalesef birçok ülkede hak ettikleri parayı kazanamıyorlar.
Sen ne istiyorsun biliyor musun? Ya keşke ben şanslı olsaydım. Ne olsaydın? Böyle ne bileyim bir İngiliz dükünün kızı olsaydım da prenses diye anılsaydım, düşesim deselerdi bana.
Evet, zengin olsaydım. Evet. Hiç fark etmez, düşes, prenses, hepsi olurdu.
Ya
Para önemli ama. Bu zamanda para önemli.
onlar en şanssız olanlar.
Para gerçek.
Bak kolay kolay elde eden en şanssızdır çünkü değerini bilmez.
Önce sağlık, sonra para. Geçen birinin lafı vardı. Diyor ki
Bir şey dedim ya, bir şey dedim. Dedim ki bak bir şey dedim.
geçen birinin lafı vardı.
Diyorum ki bak kolay elde eden kıymetini bilemez. Şans emekle, kendini tüketerek, harcayarak böyle perişan olarak asıl şansını yaratan çok bunu değerini bilir.
Herkes elde edebiliyor mu? Herkes istediği durumda yaşayabiliyor mu?
Ya
Ne kadar mesleklere sahip olmuşlar, hak ettikleri parayı alabiliyorlar mı?
sen herkes Sabancı mı olsun istiyorsun?
Yani herkes Sabancı olsun demiyorum ya.
Anlamadım ki yani. Hepimiz trilyoner mi olalım?
Öğretmen de doktor da hak ettiği parayı alsın istiyorum. Ya da herkes, bir sürü insan işini bile yapamıyor, mesleğini bile yapamıyor.
Bu konu
Mesleğini yapma şansına sahip olamıyor yani.
bak bu
Önce sağlık sonra para diyorum. Geçen gün birinin bir lafı vardı. Sağlığım bozulduğu zaman diyor. Ay sağlıktan önemli bir şey yok diyorum diyor. İyileştiğim anda tamam para diyorum diyor.
bir şey söyleyeceğim. İtiraz edeceğim yeri anlayıp kendi içinde ben itiraz edemeden konuyu değiştirdim. Farkında mısın?
Niye yani, para da bir şanstır dedim.
<laughs> Bak, bak, bak.
Fenalık geldi. Çünkü neden? Doğduğun yer kaderindir olayında zaten haklıyım.
Hayır.
Sen sonra söylediklerinle benim söylediğim yere geldin.
Hayır. Hayır.
Sonra da paradan bahsetmeye başladık.
Nine. No.
Paradan her zaman bahsedilebilir bence.
Bak. Ya bak Hande.
Para güzel bir şey. <laughs>
Handeciğim. Bak sen dedin ki insanlar maaşını alamıyor falan. Bu ekonomik bir tartışma.
Evet.
Bir gün burada konumuz ekonomi olsun. Bunu tartışalım. Şansla ne alakası var ya?
Ne demişler biliyor musun? Para bok olsa fakir götsüz doğardı.
Ben bilmiyorum, ben ikna oldum. <laughs> Ben buna ikna oldum. İnsan şansıyla doğar.
<laughs> Efendim
Öyle doğar. Çünkü hepimizde var yani, demek ki şanslıyız.
gördüğünüz gibi haklıyım ve haklılık çok güzel bir şey.
<laughs>
Mutlu olmaktan her zaman daha önemlidir. Bunun için yaşıyorum. Adeta yaşıyorum, içime çekmiyorum <laughs> hayatı.
Hande o kadar şanslısın ki, o kadar şanslısın ki bugün mesela yarıda kalan bir izlediğin dijital platformdaki diziyi rahatlıkla bütün bölümlerini bitirebileceksin.
<laughs> Evet. Evet.
Çünkü sinirden uyuyamayacaksın.
Aa, hiç sinirli değilim.
Yapacağın tek şey o diziyi bitirmek olacak. Çünkü çok haksızsın.
Hiç sinirli değilim. Çok haklıyım. Haksızsam da haklısın deyin. <laughs> Ayrıca herkes zaten görüyorum ben yorumlarda beni haklı buluyorlar yani.
Ya bu nasıl bir çağrı ya? Sürekli.
Görüyorum. Hande Hanım haklı diyorlar.
Sürekli.
Hande haklı diyorlar. Hatta bir tanesi kadın haklı demiş. Nasıl sinirlenmiş.
Bir şey söyleyeceğim bak, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ben de izledim. O kadar çok haklıyım da haklıyım diyorsun. Ben bile sana haklı yazasım geldi bir ara yani. Bu kadar baskı, bu kadar baskıyla yani.
Aa.
Sen zor. Kendi şansını kendin yaratıyorsun.
Yazsaydın keşke. Tabii.
Bravo. <laughs>
Aa, oraya bağladın. Helal olsun. Gerçekten bravo. Neyse.
Saygılar. <laughs>
O zaman ne diyoruz? Yorumlarda sizleri bekliyoruz. Bu arada yorumlara konuşmamızı istedikleri konu varsa onu da yazsınlar.
Hı hı.
Yani çok merak ediyoruz. Farklı bir konu olabilir.
Ama senin teorine göre onlar şanslarını bekleyip biz ne konuşursak onu izlemeliler. Sen şimdi kendi şanslarını yaratmalarını istedin.
Olabilir. O da olabilir. Konuyu beğenmezsem konuşmam zaten.
Haklısın bence.
<laughs> Ay, nasıl görüyorsunuz en sonunda işte böyle olur. Böyle olay kapatılır diyorum.
Tabii. Hoşça kalın.
Yani hadi güle güle.
<laughs> Yazın yazın.
Geldin konuştun konuştun konuştun, ondan sonra geldin dedin ki işte insan yok efendim anası babası öyle olacak, bilmem nesi böyle olacak ve ben sana doğduğun yer kaderindir demiştim.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Senin
Onu aldım böyle gösterdin, sanki farklı bir şey anlatıyormuşsun gibi.
bak bence sen sadece haklı olmaya kilitlenmişsin. Şans nedir tanımını yap desen şu anda yapamayacak durumdasın.
Ne demek canım?
Sadece çünkü demek istediğin şey değil. Ya şans.
Hayır, ben sana konuyu açan benim, soruyu soran benim. Bir de bu benim fikrim.
Ya ömrü boyunca kendi şansını kendi yaratmış bir kadın sırf şurada iki tane yorum alacağım diye demediğin kalmadı ya.
Bir şey söyle. Aa, nereden biliyorsun sen benim ömrümü?
Aa delilik. Delilik abi ya.
Ayol sen benimle beraber miydin?
Arkadaşlar ekip bir şey söyleyin elinize vicdan.
Sen benle 35 senedir beraber misin?
<laughs> Ya hadi tamam tamam hadi. Tamam, tamam.
35. <laughs> Kes.